Yılbaşı gecesi diye bir gece bizim aramızda alışılmış değil idi. Kardeşler, yarın ahirette Sırat Köprüsü'nden geçmek var. Biz Müslüman olmakla iftihar ediyoruz. İyi ki Müslümanız. Allah bizi hep İslam üzere daim eylesin, iman üzere ölenlerden eylesin. İslam dinine din olarak razı olan insan başka bağda, başka bahçede dolaşmaz. Kafirlerin usul, adetleri, gelenekleri bizi bağlamaz. Eğer biz Müslüman olduğumuz halde başka tarlalardan bir şey arıyorsak o zaman bizi İslam'ın sahibi olan Allah hesaba çeker. Kıymetli dostlar, desem ki Ramazan bayramı bizim için çok mukaddes bir bayramdır. Kurban bayramı çok mukaddes bir bayramdır. Bizim bayramlarımızda herkesin yüzü güler. Hem bir taraftan dinidir, hem bir taraftan da sosyaldir, değil mi? Dünyada örnek olabilecek, her millete örnek olabilecek ne güzel bir bayramdır Ramazan bayramı, ne güzel bayramdır Kurban bayramı. Peki gavurlar bu çok güzel bayramdır, biz de bunu yapalım diyorlar mı? E demiyorlar. Niçin? Bunlar Müslümanın bayramıdır diyor, bize lazım değildir diyorlar. Onların yılbaşı gecesi varsın onların olsun, bize ne işi var? Hepimiz kime hesap vereceğiz? Allah'a hesap vereceğiz. Şimdi beni dinlerken cebinde piyango bileti olanlar var mı? Vardır. Aziz kardeşim, kimden aldın fetvayı? Kimden aldın fetvayı? Vallahi hesabını veremezsin. Billahi hesabını veremezsin. Allah sana para verdi, sen bunu piyangoda kullanıyorsun, öyle mi? Allah sana imkan verdi, sen bunu yılbaşı gecesini ihyada kullanıyorsun, öyle mi? Kardeşler, yanlış yapmayalım. Hesabını veremeyeceğimiz işlere bulaşmayalım. Allah bize yardım eylesin.